Radar cezalarını iptal ettirmenin üç önemli sebebini açıklayacağım sizlere. Arkadaşlar, son zamanlarda özellikle de Kurban Bayramı sürecinde kamuoyunda çokça tartışılan ve büyük tepkilere yol açan radar cezalarını hangi hallerde iptal ettirmenin mümkün olduğunu sizlerle bugün konuşacağız. Birincisi, belli aralıklarla peş peşe kesilen üç veya dört radar cezasının iptali mümkündür. Bunun gerekçesi ise Kabahatler Kanunu'nda düzenlenmiştir. Bu düzenlemeye göre bir kişi bir eyleminden dolayı birden fazla şekilde cezalandırılamaz. İkincisi ise denetlemenin yapıldığı yollarda radar uyarı levhası olmak zorundadır. Bu olmadan gizli araçlarla tespit edilip yazılan cezalar geçersiz kılınabilir. Çünkü Yargıtay gerekçeli kararlarında devletin gizli radarla vatandaşına tuzak kuramayacağına hükmetmiştir. Üçüncüsü ise hız sınırı yüz metre aralıklarla aniden ve yanıltıcı bir şekilde yetmişten elliye, elliden otuza düşmüşse bu düşme neticesinde kesilen cezalar da aynı şekilde iptal edilmelidir. Peki bunun için ne zaman, nereye ve hangi evraklarla başvurmalıyız? Arkadaşlar, bu cezanın yüzünüze okunmasından veya tebliğinden itibaren on beş gün süre içerisinde E-Devlet üzerinden veya ikametgahınızın bağlı olduğu U yerdeki adliyelerde bulunan sulh ceza hakimliklerine on beş gün süre içerisinde ücretsiz olarak başvurabilirsiniz. Peki bu başvuru dilekçenize hangi evrakları eklemelisiniz? Ceza tutanağının yanı sıra kimlik, ehliyet ve ruhsat fotoğraflarınızı da eklemelisiniz. Son olarak indirimden yararlanmak için cezayı ödeyen vatandaşların ödeme dekontlarının fotoğraflarını da eklemelerini hukukçular tavsiye ediyor. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Bu durumu yaşayan arkadaşlarınız var ise bilgi amaçlı paylaşabilirsiniz. Paylaşım işinizi gördüyse beğenip abone olursanız bir dahaki paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.